Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün karşınıza yine çok güzel bir alışveriş videosuyla çıkıyorum. Bir önceki alışveriş videomuz tabii çok kapsamlı bir videoydu. 50 kitaptan fazla kitap sizlere göstermiştim. Alışverişini yaptım. Bu video onun kadar kapsamlı olmasa da yine çok güzel kitaplar aldığım bir iki alışverişim oldu. Onları tanıttım. Çok güzel bir video olacağına inanıyorum. Hemen hızlıca başlayacağım. 2-3 tane yayın evinden alışveriş yaptım. Bir tanesi Libera'ydı. Libera'dan 2 kitap aldım. Sel Yayıncılık'tan kitaplar aldım. Dex Yayıncılık var. Doğan Kitap var. Yani Doğan Kitap'la Dex'i aynı grup olduğu için tek bir yayın evi dersek. Doğan, Sel ve Libera'dan kitaplar aldığım bir alışveriş oldu. Bir tane de Can Yayınları'ndan bir eser var. Zaten o da bu videonun en özel kitabı olarak karşınıza çıkacak. Onu da videonun ortalarında bir yerde tanıtırız. Hemen Dex'teki kitaplarla başlayalım. Brandon Sanderson'ın Skyward serisini satın aldım. Birinci kitap Skyward. İkinci kitap Starsight. Umarım görünüyordur. Üçüncü kitap Cytonic. Ve dördüncü kitap Muhalif. Muhalif yeni çıktı. Bunun ismini çevirmemeyi tercih etmişler. Diğer üçünden biraz ayrılmış dördüncü kitap. Tuhaf bir tercih olmuş. Ben çok beğenmedim açıkçası. Ve okurları da Brandon Sanderson'ın çok beğendi diyemem. Biliyorsunuz Brandon Sanderson Cosmere Evreni diye bir evren ortaya koydu ve kitap serilerini de bu evrenin içinde geçen olay, hikayeler olarak tasarlıyor. İşte Fırtına Işığı Arşivi serisi de böyle, Sis Soylu da böyle, Elantris tek bir kitabı var. Tekil kitaptı ama devamını yazdığını açıkladı. Elantris de böyle. Buna benzer arttırabilirsiniz serileri. Bunların hepsi Cosmere evreninde geçiyor. Ama Cosmere evreninde geçmeyen böyle standalone kitapları da, serileri de var. Onlardan bir tanesi de Skyward'tu. Bir ara okuyacağım bu seriyi. Yani yakın bir zamanda okur muyum tam bilmiyorum. Brandon Sanderson'ın belki Fırtına Işığı Arşivini yeniden okuduğumuz bir süreç olabilir. Çünkü 5. kitabı geliyor. Onunla ilgili öyle bir süreç işleyecek muhtemelen. Dediğim gibi bu yılın sonlarına doğru muhtemelen okuma ihtimalim olan bir seri. Ama güzel bir seri olduğunu okuyorum ve aslında yorumları da hiç fena değil. Brandon Sanderson zaten ne yazsa okunur diyebiliriz. Gerçekten çok sürükleyici ve iyi bir kalemi var. Jorge Amado'ya geçeyim. Jorge Amado birkaç yayın evinden aslında kitapları çıkan bir yazar. Daha önce iletişimde kitapları vardı. Artık basmıyor zannediyorum iletişim. Şu anda Kırmızı Kedi'den ve Sel Yayıncılık'tan kitapları çıkıyor. Onun son kitapları Sonsuz Topraklar Ve Mucizeler Dükkanı'nı da aldım. Mucizeler Dükkanı'nın mesela iletişimde eskiden baskısı vardı. Şimdi bu tarafa geldi. Jorge Amado'yu seviyorum. Yani böyle büyülü gerçeklik tarzını da seviyorsanız, yine Güney Amerika yazarlarını okumayı seviyorsanız seveceğiniz bir yazardır. Güzel kitapları var. Kanalda da onu aslında yakında misafir etmeyi düşünüyorum. Sel'den devam edeyim öyleyse. Sel'e geçtiysek. Andre Aciman'ın iki kitabı var Sel'den. Yine yeni çıkanlar. Enigma Varyasyonları. Bu biraz daha oldu çıkalı. Yani birkaç ay oldu Enigma Varyasyonları çıkalı. Ve son çıkan Harvard Meydanı. Andre Aciman'ın Sel'deki kitaplarıydı. Yeni aldığım kitaplar. Yine Aciman'dan Mısır'dan Çıkışı Libera'dan aldım. Yani bu belki şeye geçebilir, Sel'e geçebilir bilmiyorum ama Libera'da baskısı varken o da sevdiğim bir yayın evi olduğu için oradan almayı tercih ettim. Libera'dan onu almışken de Karen Tei Yamashita'nın Portakal Dönencesi isimli eserini de kitaplığıma katmış bulunuyorum. Şimdi Sel'e tekrar geri dönelim. Birkaç kitap kaldı orada. Hans Fallada'dan Kendinden Kaçamayanın Öyküsü. Yine Ahmet Arpat çevirisiyle. Hans Fallada benim bu kanalı açmama sebep olan birkaç yazardan bir tanesidir. İşte Marquez'ler, Hans Fallada'lar, bunlarla ilgili videoların artmasını istediğim için aslında bu kanalı kurmuştum ben. İnanılmaz iyi bir yazardır. Çok beğenirim. Favorilerimden bir tanesi. Küçük Adam Ne Oldu Sana, Köylüler, Kodamanlar ve Bombalar, Herkes Tek Başına Ölür, Ayyaş. Gerçekten çok güzel eserleri var. Yine onun güzel bir kitabı da bu oldu diyebiliriz. Çünkü gölgede kalmış bir eseriydi. Bunun da basılması Sel Yayıncılık'tan çok hoşuma gitti. Tabii ki hemen aldım. Sel'den bir de bizim meşhur sansasyonel yazarımız Emile Ajar var biliyorsunuz. Ya da Romain Gary ilk ismiyle. Onun Cennetin Kökleri ve Koca Tembel Grosjean isimli iki kitabını aldım. Şimdi bu Emile Ajar ya da Romain Gary'e bir gelelim. Çünkü biliyorsunuz ölümünden sonra, intiharından sonra bıraktığı mektupta öğreniyoruz ki Emile Ajar Romain Gary'ymiş. Kendinin Emile Ajar olduğunu, yani Emile Ajar'ın Romain Gary olduğunu söylediği bir mektup bıraktı arkasında ve Fransız Goncourt Edebiyat Ödülünü iki defa alan tek yazar böylece. Çünkü bir yazara bir defa veriliyor bu ödül ve farklı isimlerle iki defa kazanıyor bu ödülü. İşte o ödüllerden ilki Romain Gary'nin Cennetin Kökleri isimli kitabına verilmişti. Bu kitapla kazanmıştı ilk Goncourt ödülünü. Daha sonra Onca Yoksulluk Varken'le galiba Emile Ajar ismiyle bir daha kazanacak bu ödülü. Yani sıralamayı yanlış hatırlamıyorsam bu şekilde olacaktı. Romain Gary de ya da Emile Ajar da bu kanalda videoları olacak yazarlardan bir tanesi olacak. Şimdi şöyle bir bakayım. Sel'den iki kitap daha var. Onları göstereyim önce.
B. Traven, bu da sansasyonel bir yazar yine. Çünkü kimliğiyle ilgili birçok tartışma var. Onun iki kitabı Ölüm Gemisi ve Köprü. Sel Yayıncılık'tan çıktı. İki kitabı daha basıldı. Bir tanesi Pamuk İşçileri ama diğerini hatırlayamıyorum. Basıldı derken kapağı ortaya çıktı birkaç gün içinde ya da bir iki hafta içinde o da raflarda olur o iki kitabı da. 11 tane romanı var Traven'in ve 11 romanın tamamını basacak Sel Yayıncılık söylediklerine göre. Ölüm Gemisi ve Köprü'yle başladılar. Şöyle sansasyonel bir yazar çünkü hakkında gerçekten çok fazla spekülasyon olan birisi. Traven de onun müstehar adı, takma adı, gerçek adı değil. Daha sonra işte Red Marut olduğunu falan öğreniyoruz kendisinin. Red Marut'u da araştırırsınız. Dediğim gibi yine bu kanalda olacak bir yazar olduğu için Traven'de çok fazla detaya girmek istemiyorum ama gerçekten ilginç bir yazar. Enteresan bir insan. İşte Meksika, Almanya, Amerika gibi ülkelerde uzun dönem kalmış, yaşamış bir insan. İlginç kitapları da var diyebiliriz. Ben de gerçi kendisini hiç okumadım. Yorumlardan hareketle söylüyorum bunu. Kendi fikirlerim değil henüz. Bu kanalda olması gereken yazarlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Doğan kitaba geçelim. Hwang Sok-yong, Kore Edebiyatı'ndan Prenses Bari ve Gün Batımında iki kitap. Gün Batımında yeni basıldı. Prenses Bari birkaç yıl oluyor herhalde. Bir kitabı daha var yazarın Doğan kitaptan ama onun baskısı da yok galiba. Tanıdık şeyler olması lazım kitap. O kitabı bulamadım. Bulduğum zaman onu da alacağım ve yazma sırasına göre bu Hwang Sok-yong'u da okuyacağım. Doğan Kitap Kore Edebiyatı'ndan eserler basıyor. Ben de sık sık alıyorum ama henüz bir tanesini falan okudum galiba. Çok fazla okuma şansım olmadı. Uzak Doğu Edebiyatı diyelim. Sadece Kore değil. Tabii Kore Edebiyatı diye bir ayrı bir kitaplık yaptılar ama bu yazar da oranın içinde Çin doğumlu olmasına rağmen Koreli. Ama işte Japon edebiyatından falan da çok güzel kitapları oluyor Doğan Kitab'ın. O yüzden eğer Uzak Doğu edebiyatına merakınız varsa kesinlikle takip etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ve tabii Doğan Kitab'ın Reşad Ekrem Koçu baskıları, ciltli baskıları, bu ikisini aldım. İstanbul Hikayeleri ve İstanbul'un Sahipleri adında iki tane Reşad Ekrem Koçu basıldı. Yalnız burada şöyle bir durum var. Bunlar yeni kitaplar değil, derleme gibi düşünebilirsiniz. Mesela şunu göstereyim önce. İstanbul'un Sahipleri aslında 3 tane kitabı içeriyor. Yeniçeriler, İstanbul'un Tulumbacıları, Tarihte İstanbul Esnafı. 3 kitap burada. Üçü bir arada. Böyle bir özel baskı yapmışlar. Çok da güzel gördüğünüz gibi böyle işte sırtı olsun, ciltlemesi olsun vesaire.
Çok kaliteli bir baskı olmuş diyebiliriz. Ömürlük yine güzel ciltli baskılar olduğu zaman <laughs> her zamanki gibi alıyorum. Bu kitapta da 7 kitap vardı galiba daha kısa kitapları Reşat Ekrem Koçu'nun. Tarihimizde Garip Vakalar, Eski İstanbul'da Meyhaneler ve Meyhane Köçekleri, Binbir Direk Batakhanesi, Cevahirli Hanım Sultan, Aşk Yolunda İstanbul'da Neler Olmuş, Tarihten Hikayeler, Kızlar Ağası'nın Piçi, Kafes Arkası Günahkarları kitapları da bu eserin içindeki kitaplar. İllüstrasyonlar falan da var. Mesela Eda Çağlar Irmak burada ve diğer kitapta da illüstrasyonlar yapmış. Çok güzel baskılar olduğunu düşünüyorum. Herkesin de kitaplığında olması gerektiğini düşündüğüm, zaten herkesin de bildiği müthiş bir dili olan tarihçi yazar Reşat Ekrem Koçu'nun bu iki eserini de almış olduk. Ve videonun son kitabına geliyorum şimdi. Dediğim gibi bu alışverişin de en özel kitabı Gabriel Garcia Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlığı'nın bu özel baskısı olacak. Bundan biraz bahsedelim. Ben kitaplığımda en çok olmasını istediğim baskı olarak gördüğüm kitaptı bu. Çünkü İspanyolca baskısı, bu aslında bir 50. yıl özel baskı. Bir kafa karışıklığı var. Yani yüzyıllık yalnızlığın ya da Marquez'in kapakları mı değişti diye öyle bir şey yok. Bu kitaba özel bir durum aslında. Yüzyıllık Yalnızlık 1967 yılında yanılmıyorsam Marquez tarafından yayınlandı. Ve 2017 yılında Cien Años de Soledad ismiyle İspanyolca versiyonu aynı bu şekilde içindeki illüstrasyonları dahil aynı şekilde basıldı. Kapağı da böyleydi ve yanlış hatırlamıyorsam o da ciltliydi. Ben de çok beğeniyordum o kitabı. İspanyolca versiyon olmasına rağmen o kitabı da almak istiyordum kitaplığımda bulunsun diye. Luis Rivera'nın illüstrasyonları var içinde bu arada. Aynı zamanda zengin de bir baskı yani. Ve Türkçe'de de bu kitabı ben hiç beklemiyordum açıkçası. Çünkü hani özel bir baskı ve bizde her zaman bazı kitapların ana dilinde yapılmış özel baskıları çoğu zaman bulunmuyor ve Can Yayınları'nın da aslında kapak ve baskı tarzı hep böyle bir çizgide ilerlediği için hiç beklemediğim bir basımdı bu. Çok sevindim ve aslında bir mantığa da oturtmuşlar. Hem işte dizisi de biliyorsunuz yayımlanacak. Onunla da böyle bir aslında belki bir sörf dalgası yakalamak istemiş olabilir Can Yayınları. Güzel de yapmış. Ayrıca 2017 nasıl İspanyolca baskısının 100. Özür dilerim 50. yılıysa bu baskı da 2024 yılında bizdeki 1974 olması lazım ilk yüzyıllık yalnızlık baskısının 50. yılı. Bizdeki 50. yıla güzel bir kitapla böylece Can Yayınları hediye vermiş oldu bizlere yani. Şöyle içinden bir iki illüstrasyon da göstereyim. Önce şu Buendia ailesinin Soy ağacını göstereyim sizlere. Bu soy ağacı çok önemli çünkü kitabı okurken sürekli olarak bu soy ağacına dönüp bakmanız gerekecek. Yüzyıllık Yalnızlığın karışıklıklarından bir tanesi de ailedeki özellikle erkek karakterlerin, hatta kadın karakterlerin de neredeyse çoğu zaman aynı isimlerle isimlendirilmesi. Sürekli bir bu yüzyıllık dönemde işte bir Aureliano geliyor, bir de Jose Arcadio geliyor. Bu isimler devamlı tekrar ediliyor. Hatta işte neyse çok detaya girmeyeyim. 17 tane Aureliano'nun olduğu falan bir kısım var. Hal böyle olunca bu kitap tabii daha açık seçik olması için sürekli o şeye soy ağacına dönmenizi gerektiren bir kitap haline geliyor. Tabii eğer birden fazla defa okuduysanız artık yavaş yavaş alışıyorsunuz. Ama çoğu zaman buna ihtiyaç duyacaksınız. Birkaç tane illüstrasyon açayım. Böyle çift sayfa. Hatta işte delikleri de olan, böyle gözyaşı damlası gibi delikleri de olan güzel illüstrasyonlar var bazı sayfalarda. Ve bölüm başlarında da yine başka bir illüstrasyonu açayım. Bölüm başlarında da yine değişik böyle illüstrasyonların bulunduğu zengin bir basım diyebiliriz. Yani şöyle ufak tefek şeylerden bahsediyorum. A harfinde olduğu gibi. Bir tane daha bakalım mesela. Şimdi ben tabii Marquez'in daha önce hiç videosunu kanalda yayınlamadım. Çekeceğim ve paylaşacağım. İşte bir Marquez rehberi de çekeriz hatta. Hangi kitabından başlanmalı, hangisini önce okumalıyız vesaire gibi. Ondan önce bu baskıyı göstermek istedim. Yüzyıllık Yalnızlığın videosu da mutlaka bu kitabı tekrar okuyacağım ben. Bunu okuduktan sonra bunun üzerinden anlattığımız bir video olur. Hem Marquez'den bahsederiz, hem Yüzyıllık Yalnızlık'tan bahsederiz. Hem hangi sırayla okumanız gerektiğinden bahsederiz ki çok sorulan bir sorudur Marquez'i hangi sırayla okuyalım diye. Macondo kasabası vardır Marquez'in. Bu kitaptaki en önemli şeylerden bir tanesi hayali bir kasabadır. Ama kendi yaşadığı Aracantaka'dan doğup büyüdüğü diyelim, esinlendiği söylenir Marquez'in ki gerçekten böyle baktığınız zaman. Bu kitap doğrudan Macondo kasabası ile ilgilidir. İşte bazı öykü kitaplarında yine oraya döneriz, başka kitaplarında döneriz. Ara ara geri döndüğümüz bir kasabadır. Bunların hepsinden bahsedeceğiz dediğim gibi Marquez'den birçok videoda bahsedeceğiz. Şimdilik böyle bırakalım. Sadece kitabı gösterdiğimiz bir video olmuş olsun. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz yine bir beğeninizi ve aboneliğinizi rica edeceğim tekrardan. 20 kitap olması lazım. Yani yanlış saymadıysam 20 kitap var videoda. Hepsi de birbirinden güzel. Hepsinin şiddetle tavsiye ediyorum ve büyük çoğunluğunun da yine incelemesini de yapacağız bu kanalda. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Şimdiden iyi okumalar dileyelim bu kitapları okuyacaklara ve iyi günler diliyorum.